Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı tema soru çözümlerine başlıyoruz. Bu soru çözümleri için 365 Gün Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'nı kullanacağız. Harika sorular var içinde dostlarım. Bu kitapla ilgili bilgi almak istiyorsanız yorumlara bir numara sabitleyeceğim. O numaradan gerekli bilgileri alabilirsiniz. Bu dersimizde birinci tema sözün inceliği, birinci konu edebiyat nedir? Evet, bunun sorularını çözeceğiz. Haydi ben sorularımı çağırıyorum. Siz de beğen tuşuna basın, soru çözümüne başlayalım. Evet dostlar, sorularımız da geldi. Edebiyat nedir? Test 1. Birinci soruyla başlayalım. Bu parçada edebiyatın hangi özelliğinden söz edilmektedir? Edebiyat metinlerinde bir gerçeklik duygusu uyandırılmaya çalışılır. Edebiyattaki gerçeklik kurmaca gerçekliktir. Buna edebiyatın gerçekliği de denebilir. Edebiyat gerçeği alır ve dönüştürür. Edebiyat ve sanat gerçeğin üstünü büsbütün örtüp onu yok etmez. Onu yeniden yaratmayı, başkalaştırmayı dener. Edebiyattaki benzetmeler de bu başkalaştırmanın parçasıdır. Evet, burada bahsedilen şey değerli dostlar, edebiyat gerçeği alıyor, yeniden kurgulayıp yeniden yaratıyor. Bir olayı işlerken kurgusal olarak onu dönüştürmesinden, evet tam olarak bundan bahsediyordu. Cevabımız A seçeneği. Gerçekleri olduğu gibi anlatması değil, olduğu gibi anlatırsa edebiyat olmaz zaten. Olayları ele alırken gerçek değilmiş hissi oluşturmasından, hayır böyle bir histen bahsetmedi. Bir olayın gerçek olup olmamasıyla ilgilenmemesinden değil elbette. Eserin sanatçının gerçekliğinin bir parçası olmasından değil. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Geldik ikinci soruya. Bu parçada edebiyat eseriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine karşı çıkılmaktadır? Bir bakalım. Okura hiçbir boşluk bırakmayan metnin edebiliği, dolayısıyla iyi bir metin olup olmadığı epeyce tartışılabilir. İyi bir okur edebiyat metninde karşılaştığı engellerin üstesinden gelmek için çaba gösterir. Kilitli kapıları kendi anahtarıyla açmayı dener. Evet, burada edebiyat eseriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine karşı çıkılıyor? Böyle okuru pasif bırakmasından. Yani burada okur biraz aktif olmalı, biraz çaba göstermeli. Bu isteniyor. Çok ayrıntılı yazılması değil, kurgusal olaylar içermesi değil, üst bir dil kullanması değil, kurgusuyla okuyucuyu pasif bırakmasına değil mi? Cevap Denizli. Okuyucu tarafından kolay anlaşılabilirlik taşımasına değil, tam tersini istiyor. Okur biraz uğraşsın, didinsin istiyor değil mi? Cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Haydi üçüncü soru. Bu parçada okurdan beklenen aşağıdakilerden hangisidir? Edebi metinlerde dil neredeyse bir araç olmaktan çıkarak bir amaca dönüşür. Elbette edebiyat metni okuruyla bu tür etkileşimde bulunmaktadır. Fakat bir edebiyat metni okur tarafından çözümlenmeyi ve algılanmayı bekler. Bu çözümleme, algılama kolay bir iş değildir. Okurun öncelikle edebiyat metninin şifresini çözebilmek için hazırlıklı olması gerekir. Üstelik bu tür metinlerde yazar her şeyi dosdoğru söylemez. Okura da doldurması gereken önemli boşluklar bırakır. Yani okurumuz yine ikinci soruda olduğu gibi biraz aktif olmalı. Boşlukları kendisi doldurmalı. Bir bakalım. Yapıtın anlaşılmasında bir çaba içinde olmak. Evet, tam olarak bu. Yapıtın oluşum süreçlerinde yazara katkıda bulunmak değil. Yazar bu anlamda yardım istemiyor. Yazar istiyor ki yani yazdığım metni anlamak için birazcık çaba sarf etsin. Her yapıttan beklenenin farklı olduğunu bilmek değil, yapıtı birkaç kez okumak değil, yapıtla ilgili deneyimlerini paylaşmak değil. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Geliyorum dördüncü soruya. Bu parçada edebiyatla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Seçeneklerimiz kısaymış. Önce seçenekleri okuyalım. Güzelliğe önem vermesi, kullandığı malzemenin dil olması, görsel ve işitsel unsurlar içermesi, söz sanatlarına başvurması, bilgi vermeyi temel amaç edinmesi. Şimdi kıymetli dostlar, derslerimizde de bahsettik değil mi? Edebi eserlerde elbette zaman zaman yazar okuyucuna bilgiler verebilir. Ama temel önceliği asla bilgi vermek olmaz. Daha seçeneklerden anladık aslında cevabı ama yine de bir bakalım. Edebiyat sermayesi sözcükler olan bir alandır. Sermayesi sözcükler. Yani baktığımız zaman kullandığı malzeme dil. B'yi eleyelim. Sözcüklerle bir imparatorluk kurar. Bunu yaparken en süslü, en güzel giysilerini giyer. Yani söz sanatlarına başvurur, güzelliğe önem verir. En güzel ifadelerini kurar. Sizi güller içinde dolaştırırken ara sıra parmağınıza diken batırır. Kuşlar ağaçlar arasında en güzel müzikle tanıştırır. Yaşadığınız toplumu, komşunuzu tanımanıza yardımcı olur derken evet görsel işitsel unsurlar da var ama bilgi vermek böyle bir şey kesinlikle yoktu. Cevabımız E seçeneği olmalıdır. Geliyorum 5. soruya. Bu parçada edebi metinlerde aranan hangi dil özelliğine değinilmiştir? Bir bakalım dostlar. Temel olarak edebiyat metinlerinin öteki metinlerden ayrıldığını, ayrıştığını bilmek gerekir. İlk olarak edebi metinlerde benzetmeli, mecazlı bir dil kullanılır. Örneğin dağ başında, çekmecenin gözünde biçiminde basit kullanımlar olduğu gibi yorgun dağların başında veya tutsak ustura ağzında yaşamak gibi özgün kullanımlar daha ilgi çekici olur. Sanatçıyı orijinal olmaya iten de bu tür yeni benzetmelerdir. Yani özgün olmalı, farklı olmalı, yeni bir şeyler bulmalı değil mi? Bir bakalım. Metinlerde benzetmelerden yararlanılması, evet bu var ama istenilen tam olarak bu değil.
Kullanılmamış örneklerle özgünlük oluşturulması. Evet, cevabımız bu. Şaşırtıcı giriş ve sonlar için örnekler kullanılması değil. Eserlerin halkın anlayabileceği bir dille yazılması değil. Her eserin evrensel nitelikte olması için kısa cümlelerle yazılması değil. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Geldik 6. soruya. Bu parçada Paul Valéry'nin sözüyle edebiyatın hangi özelliği anlatılmıştır? Paul Valéry neredesin kardeşim? Burada. Baktığımız zaman ne diyor? Şiir duygularla yazılmaz, kelimelerle yazılır. Yani baktığımız zaman burada sözcüklerdir malzeme. Bunu demeye getiriyor ama metni bir okuyalım. Sanatların birçoğu için belli standartlardan söz edilemez. Sanatı ve özel olarak da edebiyatı belli standartlara, belli kalıplara indirgemek mümkün değildir. Böyle yapıldığında sanat nefes alamaz olur. Elbette eski Türk edebiyatı ile uğraşanlar kolayca kabul etmeyebilir ama divan şiiri biraz da bu tür standartlar yüzünden tıkanmıştır. Edebiyata dille oynanan bir oyun denebilir. Evet, bak burada da destekledi. Dille oynanan bir oyun. Bu oyunun taşı, aracı dildir. Edebiyatta dilin kullanımı belki de her şeyden önemlidir. Paul Valéry'nin şu şekilde bir sözü vardır. Şiir duygularla yazılmaz, kelimelerle yazılır. Hayallerin anlatımı olduğu değil, içtenlikle anlatım gerektirdiği değil, başka bilimlerden yararlanmak değil, sözcüklerle anlatıldığında sanata dönüşmek. Evet, ne diyordu? Şiir duygularla değil, kelimelerle yazılır. Kalıcı olmak için ürünlerin yazıya geçirilmesi gerektiği değil. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geldik 7. soruya. Bu parçada edebiyatla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Seçeneklerimiz yine kısa. Önce seçeneklerden başlamak daha mantıklı olacaktır. Edebiyatın ne olduğu, edebiyatın hangi türleri etkilediği, edebiyatın kaç türü olduğu, edebiyatın nasıl bir sanat olduğu, edebiyat sözcüğünün kökeninin nereden geldiği. Aslında bir paragraf sorusu. Edebiyat, olay, düşünce, duygu ve hayallerin dil aracılığıyla sözlü ya da yazılı olarak biçimlendirilmesi sanatıdır. Edebiyat nedir? Değil mi? A seçeneğini eleyelim. Diğer bir tanımla edebiyat dille gerçekleştirilen güzel sanat etkinliğidir. Tamam. Arapça edep kökünden gelen edebiyat aslında edebiyatın ilmi anlamlarını toplayan çoğul bir kelimedir. Evet, nereden geldiğini söyledi. Yani kökenini verdi. E seçeneğini de eleyelim. Devam edelim. Tanzimattan sonra Türkçe'de tekil olarak bugünkü anlamında kullanılmıştır. Edebiyat sözlü ve yazılı olmak üzere ikiye ayrılır. Kaça ayrıldığı var mıydı? Kaç türü? Evet, aslında bunu eleyebiliriz. Sözlü edebiyat anlatım aracı olarak yazının bulunmadığı çağlarda üretilmiş edebiyat ürünlerinin genel adıdır. Yazılı edebiyat ise anlatım aracı olarak yazının kullanıldığı edebiyat ürünlerinin toplu adıdır. Sözlü ve yazılı bir edebiyat olduğunu söyledi. Nasıl bir sanat olduğunu zaten baştan sona anlattı. Ama edebiyatın hangi türleri etkilediği yok. Burada yok. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır.
Haydi bakalım geldik son soruya dostlarım. 8. soru. İnşallah 8'de 8 yapmışsınızdır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi edebiyatın özelliklerinden değildir? Yanına eksi koymayı unutmayın lütfen. Seçenekler kısaymış. Önce seçeneklere bakalım. Estetik bir zevk vermeyi amaçlama, edebi eserlerde sıradan olandan uzaklaşma, az ama öz söyleyişi geliştirmenin yollarını arama, dilin olanaklarını kullanma, onu geliştirme, edebi eserler aracılığıyla toplumun sorunlarını anlatma. Bir bakalım. İnsan edebiyat başta olmak üzere kullandığı her aracı geliştirmenin yollarını aramıştır. Gelişi güzellikten uzak, belli dil estetiği geliştirmiş ve kısa, anlaşılır fakat kalıcı söylemek gibi katı dil kuralları çerçevesinde ürünler ortaya koymuştur. Evet. Şimdi baktığımız zaman az ve öz söyleyiş, evet kısa ve etkili demişti değil mi? Devam edelim. Edebiyat yoluyla dilin anlatım imkanlarını arttırmıştır. Dilin olanaklarını kullanma ve onu geliştirme. Tamam. Edebi metinde dili zorlayarak dilin dayanıklılığını sağlamıştır. Evet, bu da var. Şimdi edebiyat başta olmak üzere kullandığı her aracı geliştirmenin yollarını aramıştır. Gelişi güzellikten uzak belli bir dil estetiği geliştirmiş. Böylece edebi zevk de vermiş oluyor değil mi? A seçeneğini eleyelim. Sıradan olmaktan uzaklaşmak, yani orijinal olmak, özgün olmak, bu da vardı metinde. Fakat edebi eserler aracılığıyla toplumun sorunlarını anlatma, toplumun T'si yoktu hocam burada. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıdır. Evet sevgili öğrencilerim, böylece birinci tema sözün inceliği birinci testi çözmüş olduk. İkinci testte görüşmek üzere diliyorum. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Hoşça kalın.